Matematikte seni zorlayacak sorular olacak. Bunların üzerine duracaksın ve yavaş okuyacaksın. Yani zorlayacak soruları da baştan seçtim. Bu 10 soru, 15 soru. Problem sorusu ya da böyle şekilli geometri ya da şekilli matematik soruları. Kaygılanma, dur. Sakin ol. Yapacaksın bu soruları. Bu sorulardan yaptığın kârdır. Böyle bakacaksın. Hepsini yapmaya çalışma. Yaptığın kârdır. Yavaşça oku. Düşün üzerine. Alıştır kendini. Ve o soruya uğraşmadan önce bir oku, tamamen okuyup anladıktan sonra belli bir strateji düşün soruyla ilgili. Şöyle yapabilirim, bu yöntemle çözebilirim. Kafanda yani soruyu çöz önce. Daha sonra elinden çöz. Ve işlemlerini düzenli yap. İşlemlerini sil baştan, sil baştan. Aynı yolu deneyerek farklı sonuç alamayacaksın. Ondan dolayı düzenli işlem yap. İşlemlerin üzerinden git eğer çıkmıyorsa sonuç. Ya da işlem yöntemini değiştir. Ve uğraşma 2 dakikadan fazlaysa. İkinci turda da uğraşma yani. İkinci seferde de boş bıraktın ya bu soruyu. Daha sonra döndüğün zaman da uğraşma soruyla. Gerek yok. Vakit kaybettirecek sana çünkü. Yani zihninde şöyle diyeceksin. Şuradan çözebilirim, buradan çözebilirim, şu yöntemi kullanabilirim. Bu şekilde kafanda soruyu bitireceksin. Kafanda bitti mi zaten elde de bitirirsin. Yani zaferi önce zihninde kazanacaksın. Psikolojik savaşı kazanacaksın öncelikle. Bu anlattığım psikolojik savaş taktikleri sana. Psikolojide kazandın mı savaşı, beyninde bitirdin mi olayı, zaten fiziksel olarak da bitireceksin. Kafan netleşti mi yapacak kafan.